İz var değil mi burada?
Hı hı.
Sert bir iz var. Şimdi burayı tarıyorum. Tarağı saç derisine getirip saçın ucuna doğru kaldırıyorum. Sonra ilk kesim buraya yapıyorum. Hemen yanına doğru kaldırıyorum tekrar. Tarağın şu dişli kısımları yukarıya bakacak.
Hı.
Böyle kesim yaparsak net olmaz. Ya da saçı böyle tutup uçlarına makası vurmuyoruz. Bak geriye doğru çekiyorum. Makası buraya kullanıyorum. Tekrar aynı noktaya 2 ya da 3 kez çalışma yaparsak buranın izi ancak bu şekilde kapanır. Gördün mü şimdi? Az önceki sertliğe bak. Yine aynı sertlik şurada var. Buraya da aynısını yapıyoruz. Uçlarına vurdum. Uçlarına vurdum. Her seferinde böyle kesmiyorum. Uca doğru tarağı çekiyorum. Makası buraya vuruyorum. Saç derisinden başlayarak saçı tarağın ucuna doğru çekiyorum. Ve saç nasıl çıkıyor ise çıkış yönünün hep tersine doğru. Burası böyle çıkıyor. Bu şekilde almaya kalkarsam sonuç alamayız.
Olmaz.
Hep çıkış yönü nasıl ise tam tersine doğru. Bak şimdi buranın sertliğine. Az önceki sertliğe bak. Hani efile kullanımına gerek bile kalmadan iz silindi.
Yok.
Aynı şekilde hemen yanına geliyorum.
Hı hı.
Burada da.
Tarak şöyle mi? İşte yani bir dakika.
Evet, biraz daha alacağım. Tekrar edelim. Tekrar edelim. Bak. Yukarıya kaldırma bak. Saçı yukarıya atma. Buradan tuttun ya. Şöyle yap, hafif geri çek. Bunu al.
Şimdi.
Bir daha yap. Bunu al. Hani biraz geri çek.
Tarağı uca doğru götür.
Aldı. Aynen. Uçlarından uçlarından adım adım alıyor.
Şöyle.
Evet. Evet. Hep burasını alıyoruz saçı. Şuraya alma.
Hı hı.
Buraya. Aynen şu an iyi. Makası buraya rahat aç kapat yapabiliriz.
Şu kesim.
Aynen öyle.
Tamam.
Aynen öyle. Tekrar yapalım. Bu.
Hı hı.
Bak şimdi buraya.
Yani dişler havaya bakacak.
Aynen. Aynen. Şimdi dişler böyle olduğu zaman kesersin ama o kadar ölçüsüz olur ki bak. Dişler de yukarıya doğru. Şimdi tekrar alıyorum, görüyor musun? Hala uzunluk kısalık payları kalıyor.
Evet.
Böyle yapmadığım için. Bu şekilde gidersin ama çok karmaşık olur.
Olmaz.
Sanki efileyle almış gibi olur. Bunu yaptığım zaman tam eşit kesiyor her tarafını. Tam eşit.
Öyle yapa yapa yukarı çıkıyor.
Aynen. Aynı şekilde hiç bozmadan geldim. Sonra tarıyorum burayı, kontrol ediyorum. Bak şimdi çek burayı.
Hı hı.
%80'ini azalttı. Aynı noktaya bir kez daha yapıyorum aynı işlemi. Uçlarını uçlarına. Milim milim kesiyorum. Şimdi ne oldu? Yumuşadı, iz silindi.
Evet.
Tamam. Bu şekilde gidiyoruz. Aynı izler buralarda da var. Bu izleri de benzer teknikle yok edeceğiz. Aldım. Aşağıdan yukarı ucuna getirdim. Tekrar aldım yanına.
Başını oynatma, sabit tut.
Hı hı. Anladım.
Tarağın burası tam dipte kalmasın. O da gelsin geriye. Boşluk olsun arkada.
Ha, hava, tarak havada kalacak.
Aynen. Tarak havada kalacak. Arkada boşluk var bak.
Hı.
Keseceğim ama arkada boşluk var.
Anladım. Anladım.